Evet, merhabalar. Bugün Deep Boy ile birlikteyiz. Kendisi çok ünlü fakat YouTube kanalında çok az yayınlanmış videosu var. Ama kendisinin ünlü olduğunu bildiğimiz için bizzat röportaj yapmak istedik. Merhaba Deep Boy, yani kısacası Derin. Derin nasıl gidiyor?
İyi.
Duyduk ki YouTube'da kendince artık videolar çekmeye başlayacakmışsın. Uzmanlık alanın oyunlar, futbol vesaire bir sürü ilgi alanı var sanırım.
Evet.
Bize en sevdiğin oyunla ilgili başlayalım. En sevdiğin oyunlar nelerdir? Yani bize kısaca onlardan bahset.
Minecraft, işte Brawl Stars, ne diyeyim,
Peki Brawl Stars'ta levelin nedir? Oradaki adın ne? Oyuncu profillerine?
Spike, yani
Spike mı? Yani arkadaşlar Brawl Stars'ta oynarsanız mutlaka Spike'ı arkadaş olarak ekleyin. Buradan bir dipnot. Devam edelim Derin.
Oyun mu?
Evet, yani Brawl Stars'taki en sevdiğin karakter nedir peki?
En sevdiğim karakter yani Colt ya.
Efendim?
Colt. Colt.
Colt. Neden Colt?
Çünkü onu ilk başta çok seviyordum. Sonra da sevdim. Sonra biraz bıraktım. Sonra çok sevdim. Şimdi çok oynuyorum.
Oo, bravo, çok sevindim. Peki diğer spor alanlarıyla ilgili, daha doğrusu oyunun dışına çıktığımızda futbolla ilgili aran nasıl?
Futbol ilgili alanım çok iyi. Futbol kursuna gidiyorum.
Öyle mi? Hangisine?
Belediyenin futbol kursuna. Ondan sonra
Buradan Ekrem İmamoğlu diyoruz sanırım. <laughs>
orada da işte çalışıyoruz, çalışıyoruz, maç yapıyoruz. Orada da öğreniyoruz her şeyi.
Bravo. Ben en son bir maçına denk gelmiştim. Mükemmel bir penaltı, gole çevirmiştim penaltıyı. Öncelikle orada da tebrik ederim seni. Takımın içerisine en uyumlu kişilerden biri sen olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Peki o zaman şimdiden seyircilerimize şunu söyleyelim. Bir dahaki yayınımızda onlara hangi bilgileri sunalım? Yani ne yapmamızı istersin?
Hmm,
Bir oyunla mı başlayalım yoksa farklı bir kitap mı, film mi, çizgi film mi? Hani o tür bir şeyle de ilerleyebiliriz.
Çizgi film falan.
Çizgi filmi, okey. Arkadaşlar bir dahaki bölümde Deep Boy yani Derin'le birlikte bir çizgi filmi ele alacağız. Bütün karakterlerini yorumlayıp birlikte güzel bir video sunacağız. Şimdiden hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.